Günümüz sınav sisteminde başarılı olmak bizim zeki olduğumuzu mu gösteriyor? Sizin de lisede veya ortaokulda sınavlarda başarılı olamayan ama başka alanlarda çok daha iyi olan arkadaşlarınız olmuştur. Onların sınav sisteminde başarılı olamaması zeki olmadıkları anlamına mı geliyordu? Aslında size şunu sormak istiyorum. İnsanlar arasındaki zeka seviyesi farkı nasıl anlaşılıyor? Genel olarak yapılan bir test, mesela IQ testi, şu insan şundan daha zekidir gibi kesin bir sonuca ulaşabilir mi? Veya biraz daha genişletmek istersek, insanlar mı daha zekidir yoksa hayvanlar mı? Evet, bu videoyu bitirdiğimizde bütün soruların cevabını almış olacaksınız. Şimdi soruları cevaplamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Öncelikle insanlar mı daha zekidir yoksa hayvanlar mı sorusundan başlamak istiyorum. Çünkü bu sorunun cevabı bize diğerlerin cevabını vermekte yardımcı olacak. Adelaide Üniversitesi'nden evrimsel biyoloji uzmanlarına göre insanlar kendilerini hayvanlardan daha üstün olduğu konusunda binlerce yıldır kandırıyorlar. Doktor Arthur Saniotis şöyle diyor. 1000 yıldır her türden yetkili makamlar, dinlerden seçkin otoritelere kadar rahatsızlık verecek şekilde insanların hayvanlar aleminden en zeki varlıklar olduğunu tekrar ediyorlardı. Ancak bilimin bize gösterdiğine göre hayvanlar insanlardan üstün bilişsel yeteneklere sahip olabilirler. Doktor Saniotis'e göre insanların üstün zekaya sahip olduğu inancı günümüzden 10.000 yıl öncesine dayanıyor. Tarım devrimiyle beraber insanların tahıl üretmesi ve hayvanları evcilleştirmesi onlardan daha üstün varlıklar olduğumuz düşüncesini ortaya çıkarmış olabilir. Ve şöyle ekliyor. İnsanların zeka üstünlüğü inancı felsefe ve bilimde değişmez bir yere sahip oldu. Belki de filozoflar arasında en çok sözü geçen düşünür olan Aristo bile insanların muhakeme yetenekleri yüzünden hayvanlardan üstün olduğunu savundu. 19. yüzyılda hayvan haklarının önemi artmaya başladığında tıp bilimlerinin gelişmeye başlamasıyla beraber durumun daha farklı olduğu görüşleri ortaya çıktı. Mesela Profesör Maciej Henneberg hayvanların çoğu zaman insanlar tarafından yanlış anlaşılan farklı özelliklere sahip olduğunu söylüyor. Profesör Henneberg, biz onları anlayamıyor iken onların da bizi anlayamaması bizim zekamızın seviyesinin yüksek olduğu anlamına gelmiyor. Sadece zekalarımızın birbirinden farklı tipte olduğunu gösteriyor. Örneğin bir yabancı kendi dilimizin yanlış haliyle bizimle iletişim kurmaya çalıştığında onun çok da zeki olmadığını düşünürüz. Ancak gerçek bu değildir.
Yani buraya kadar edindiğimiz bilgilere göre insanlar mı daha zekidir yoksa hayvanlar mı sorusuna cevap aramanın ne kadar gereksiz olduğunu fark etmişsinizdir. Geldiğimiz nokta bizi şu soruya yönlendiriyor. Zeka türleri nelerdir? Zeka türlerini anlayabilmek için zekanın ufak bir tanımını vermek istiyorum. Zeka, değişen dünyada yaşamak ve değişimlere uyum sağlamak amacıyla her insanda kendine özgü bulunan yetenekler ve beceriler bütünüdür. Bir dönem sık sık IQ testi yapılıyordu. Hepimizin karşısına çıkmıştı. IQ testi yoluyla hangi çocuğun daha zeki olduğu anlaşılmaya çalışılıyordu. Matematik, geometri ve mantık sorularının olduğu bu testte sayısal zekaya sahip olmayan kişilere zeki değil demek yanlış bir tutumdu. Daha sonra EQ yani duygusal zeka ortaya çıktı. Duygusal zeka, kişinin kendi duygularını anlaması, başkalarının duygularına empati beslemesi ve duygularını yaşamını zenginleştirecek biçimde düzenleyebilme yeteneğidir. Buna göre bireyin hayattaki başarısı kendi duygularını dengeleyebilme ve yönetebilme başarısına bağlı olmaktadır. Bu bilgiler yukarıdaki sorulara az çok cevap vermemizi sağlıyor ama yeterli değil. O yüzden size çoklu zeka kuramından bahsetmek istiyorum. Çoklu zeka kuramı 1983 yılında Howard Gardner tarafından zekayı tek ve baskın bir yetenek olarak görmekten ziyade çeşitli ve özel boyutlardan oluştuğunu söyleyen bir kuramdır. Buna göre çarpma işlemini kolayca öğrenen bir çocuğun öğrenmede zorluk çeken başka bir çocuğa göre daha zeki olduğu söylemez. Basit çarpma işlemlerinde uzmanlaşmak için zaman harcayan bir çocuk, çarpma işlemini farklı bir yolla öğrenebilir, matematik dışındaki bir alanda daha üstün olabilir, hatta çarpım sürecini derin bir seviyede anlıyor ve tamamen farklı bir süreç olarak görüyor olabilir. Temelde derin bir anlayış içermesi de yavaşlığa ve çarpım tablosunu hızlı hatırlayan çocuğa bakıldığında potansiyel matematiksel zekasının gizlenmesine neden olabilir. Gardner'e göre her insanın özel yetenek alanları ve zekasını kendine özgü kullanma biçimi vardır. Çoklu zeka kuramı, zekanın tek olduğunu ama kendi içinde sınıflara ayrıldığını ifade eder. Bununla birlikte her zeka çeşidinin dinamik ve geliştirilebilir olduğunu belirtir. Zeka türlerinin her biri her insanda bulunur ve en az iki tanesini aktif olarak kullanabilir. Aynı zamanda kişi zayıf olduğu bir zeka türünü uzun süre uğraşarak geliştirebilir. Şimdi kısaca bu zeka türlerini ele alalım. 1. Uzamsal görsel zeka. Görülenleri hafızaya alma, anlatılanları ise zihinde canlandırma, kurgusal zeka becerileridir. Bazı insanlarda temel düzeyde olan görsel zeka, sanatsal alanlarda kendini kanıtlamış kişilerde daha belirgin gözlemlenebilmektedir.
2. Kinestetik zeka. Kinestetik zekası gelişmiş olan kişiler jest ve mimiklerini adeta ustalıkla kullanırlar. Bu sayede duygu ve düşüncelerini bedeniyle anlatma konusunda başarılı olurlar. Koreografiyle mesaj veren bir dansçı güzel bir örnektir. Kinestetik bedensel zekası ön planda olan kişilerin zihinsel ve bedensel uyumu hemen fark edilir. Düşündüklerini harekete dökme konusunda iyi oldukları için bedenlerini oldukça iyi kullanırlar. 3. Müziksel zeka. Müziksel zeka, doğadaki seslere ve müziğe karşı duyarlılığın yüksek olmasıyla ilgilidir. Müziksel zekası ön planda olan kişiler bazen hiç eğitim almadan bir enstrümanı çalabilir. Notalarını bilmediği müzikleri sadece dinleme yoluyla öğrenip çalabilirler. 4. Sözel dilsel zeka. Sözel zeka, dil becerileriyle ilgili olan zeka türüdür. İnsanın zihnindeki düşünceleri sözcüklerle ifade edebilme, sözcüklerle anlatılanları da zihninde anlamlandırabilme becerileriyle ilgilidir. Sözel zekası iyi olan kişilerin olayları kompoze etme, hitap ve sözlü yazılı sunum konusundaki yetenekleri belirgindir. Okullarda sözel zekaya hitap eden ve sözel zekayı geliştirme etkisi olan derslere oldukça fazla odaklanılmıştır. 5. İçsel zeka. İçsel zeka, kişinin kendini iyi tanıma ve bunu faydaya dönüştürme becerisiyle ilgilidir. Bu zeka türünü önemli kılan beceri-hedef uyumudur. Yani içsel zekası gelişmiş kişiler neler yapabilecekleri konusunda neredeyse kusursuz bir öngörüye sahiptirler. Dolayısıyla başladıkları işte başarılı sonuçlar elde etme ihtimalleri yüksektir. 6. Sosyal zeka. Sosyal zeka, bireysel veya toplumsal davranışları iyi analiz etme, iyi iletişim kurma becerileriyle ilgilidir. Sosyal zekası gelişmiş olan kişiler, karşısındaki insanın duygularını anlama ve hatta yönetme konusunda başarılıdırlar. Topluluklara hitap eden siyasetçi, eğitmen ve benzeri meslek gruplarında başarılı olan kişiler sosyal zekasıyla ön plana çıkmaktadır. 7. Matematiksel, mantıksal zeka. Matematiksel zeka, sayı ve sembolleri etkin kullanma, soyut kavramlar türetme ve mantık yürütebilme becerileriyle ilgilidir. Matematiksel zekası ön planda olan kişiler analitik düşünebilme konusunda iyidirler. Parçaları bir araya getirip sonuç çıkarma, tümden gelim veya tümevarım konusunda başarılıdırlar. Muhakeme yeteneği matematiksel zekanın bir parçasıdır. Matematiksel zeka, kişinin neden sonuç ilişkisi kurabilmesini ve sağlam sorgularla sağlıklı sonuçlar elde etmesini sağlar. Okullarda matematiksel zekaya hitap eden dersler tıpkı sözel zeka dersleri gibi ağırlıklıdır. 8. Doğa zekası. Doğa zekası, doğayı büsbütün yorumlama becerisiyle ilgilidir. Doğasal zekası yüksek kişiler doğayı ve doğadaki canlıları inceleyip çıkarımlar elde etme konusunda başarılıdırlar.
Hayvan ve doğa belgeseli izleme konusunda istekli kişilerin doğasal zekasının diğer insanlardan daha belirgin olması tesadüf değildir. Arkeoloji, dağcılık, izcilik, belgesel çekimi, botanik, jeoloji alanlarında aktiftirler. Tüm bu zeka türlerini incelediğimizde zeka geliştirilebilir bir potansiyeldir. Bazı kişiler bazı alanlarda daha başarılı, farklı alanlarda da başarısız olabilir. Onun herhangi bir alanda başarılı olması çok zeki olduğu anlamına gelmeyeceği gibi başka bir alanda başarısız olması onun zeki olmadığı anlamına gelmez. Her insanın kendine özgü yetenekleri ve bu yetenekleri ifade ediş biçimleri vardır. Önemli olan kişinin nereye ait olduğunu bulabilmesi ve bu yolda ilerleyebilmesidir. İşte bu noktada eğitim sisteminin önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Kişilere verilen bilinçli bir eğitim sayesinde daha verimli ve daha mutlu bir toplum içerisinde yaşayabiliriz.